GündemTV.com haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün Leyla Yıldırım hanımefendinin misafiriyiz. Leyla Hanım, iyi günler dileyelim.
İyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, siz de iyisiniz.
Allah razı olsun. Leyla Hanım, duyduk ki muhtar adaylığı varmış herhalde. Hangi mahalle diye sorsak?
Abdulhalik Renda Mahallesi.
Çok güzel. Peki sizi muhtar adaylığına iten etki ne diye sorsak?
İnsanları seviyorum, insanlara hizmet etmeyi seviyorum. Aktif olmak istiyorum.
Aktif olmak istiyorsunuz.
Evet.
Bize mahallemizin sıkıntılarını gidermek, mahalle sakinlerine yardımcı olmak amacıyla diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet. Evet, evet doğru.
Peki Leyla Yıldırım kimdir diye sorsak kendinizi nasıl anlatırsınız?
Leyla Yıldırım 85 yılında eşimin göreviyle göz doktoru Ali Vural Yıldırım Çankırı'yı çekti ve geldik, buradayız.
Çok güzel.
92'den beri de bu mahallede oturuyorum. Ziraat Bankası'ndan emekliyim. Ailem hala Sivas'ta. 2 tane mühendis oğlum var.
Hay maşallah.
İstanbul'dalar, evliler.
Çok güzel.
Eşim buradan gitmemi istemedi. Burada kalmamı istedi. O öldükten sonra ben bir Ali Bey'in eşi olduğumu anladım.
Evet.
Çarşıya pazara çıktığım an bana hep diyorlar ki Leyla abla, Ali abinin bana armağanısın. Bir isteğin arzun var mı?
Kameraya bakarsak.
Ben burada çok rahat yaşıyorum.
Çok güzel. Demek ki o zaman şöyle diyelim. Ali Bey gerçekten de memlekete hizmet etmiş ve dua almış bir isim. Doğru mu?
Evet, evet. Onun bir doktor, nasıl bir doktor olduğunu o öldükten sonra insanlardan gelen tepkilerden anladım. Onun muayenehanesini iş yerine çevirdim. Bir tek öğlenleri 4 bayan, ben de bizzat çalışarak 4 bayan ev yemekleri yaptırdık ve Çankırı halkına hizmet ettim.
Çok güzel.
Cüzi bir miktarla. Ve
Peki şey sorayım ben. Bak Leyla Yıldırım hanımefendi sosyal bir kişilik midir? Neyle uğraşır? Hobileri nelerdir? Herhangi bir sosyal projede, etkinlikte <laughs> var mısınız?
Leyla Yıldırım aktifliği seven bir insan. Yağlı boya resim çalışması yaptım.
Evet.
5-6 yıl senelerce. Güzel Sanatlar Lisesi'nden, hocasından ders aldım. Sergiler açıldı. Sonra şimdi bu dönemde iş yerimi sattıktan sonra belediyenin Kadın Eğitim Merkezi'nde ahşap boyama ve koza kursuna katılıyorum.
Çok güzel.
Arkadaşlarımla birlik oluyorum. Bütün Avrupa'yı turlarla dolandım, gezdim.
Hay maşallah. Yani gezmediğiniz yer kalmadı.
Fas, Tunus, Tayland, Mısır 2 kez hep gezdim.
Hay maşallah.
İnşallah bundan sonra da Allah kısmet ederse gezmeye devam ederim.
Çok güzel. Peki tabii ki muhtarlık birazcık daha hani mahalleyle alakalı sorunların işlenmesiyle alakalı bir hizmet sektörü.
Muhtar olunca mahallede ne gibi etkinlikler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi mahallelilerle görüştüm. Bir sağlık ocağı istiyorlar.
Evet.
Bir de pazar istiyorlar. Resmi idarelerde Ziraat Bankası'ndan emekliyim. Çalışmam dolayısıyla insanlara iş yerimde yemek vermem dolayısıyla resmi idarelerde tanıdığım insanlar
Evet. Var.
var. Onlarla temasa geçip mahallenin sorunlarını çözmeyi düşünüyorum.
Yani şöyle diyelim o zaman, Leyla Yıldırım etkili bir isim, doğru mu?
Evet, doğru. Kendi çapımda öyle. Evet, doğru.
Çok güzel. Peki buradan mahalle sakinlerine ne dersiniz diye sorsak?
Mahalle sakinlerine hizmet etmek istiyorum. Abdulhalik Renda Mahallesi'nin muhtar adayıyım ve desteklerini bekliyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Allah razı olsun diyelim. Zaten komşumuz teyzem de burada. Onu da birazdan alacağım ben buraya.
Tamam.
Leyla Hanım'ın muhtarlığı nasıl görüyorsun peki, adaylığını?
İnşallah olacak diyor.
Olur.
Olur.
Olur değil mi?
Olur.
Yapabilir de, yapar da.
Yapabilir. Yapabilir. Cahil bir kişi değil, kendini ifade etti.
Yok zaten şu var, dünyayı gezmiş, Ziraat Bankası'nda çalışmış, eşi doktor, çocukları mühendis, yani böyle
Hı. Kendini ifade etti zaten. Öyle öyle.
Ailem Sivas'ta, eğitimli bir aileden geliyorum.
çok güzel.
Abim edebiyat öğretmenliğinden emekli.
Hay maşallah.
Bir kardeşim hakim albay emekli.
Evet.
Ben sonra hala aktif olarak çalışan Cumhuriyet Üniversitesi'nde makine profesörü kardeşim var.
Hay maşallah.
Bir de İstanbul'da kız kardeşim var.
Evet.
Kardeşlerimin hepsi üniversite mezunları, çocukları eğitimli, eğitime önem veren, insanlara önem veren bir aileden geliyorum ve mütevazi bir insanım.
Zaten mütevazi değil mi?
Evet, evet.
Doğru. Zaten Sivas denilince milli mücadelenin başlangıcı Sivas.
İnsanları çok seviyorum. İnsanlarla birlik olmak çok hoşuma gidiyor. Sevgi her şeyin ilacı.
İnşallah Allah gücünüzü artırsın diyelim. İnşallah başarılı olmak nasip olur diyelim. Peki mahallede çalışmalar başladı mı? Ne zaman başlayacak diye sorsak.
Bugün belki başlarım. Bütün Abdulhalik Renda Mahallesi'nin sakinlerine selamlarımı gönderiyorum, sevgilerimi sunuyorum ve desteklerini bekliyorum.
Sağ olun, var olun. Teyzem, senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Yok yavrum. Allah hayırlısı olsun.
Allah amin diyelim.
Kurban olduğum Allah.
Amin. Allah'a emanet olun.
Amin.
Sağ olun, var olun. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Size de
Teşekkür ederim.